Asker Kolisi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Eylül celbi yaklaşırken hepinizin aklında askere hangi gün gideceğim, hangi gün çıkacağım, giderken yanımda neler götürmem gerekiyor, bu gibi birçok soru var. Merak etmeyin, bu sorularınıza cevap vermek için yardıma geldik. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda size bedelli askerlik Eylül celbinin en önemli detaylarından, katılmanız gereken günden, giderken yanınıza almanız gereken eşyalardan birçok şeyden bahsedeceğiz arkadaşlar. Videoya geçerken kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayalım. Sizler videoyu beğenirken haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Eylül celbinin sevk tarihi on dokuz Eylül. on dokuz Eylül'ün sizin için önemini birazdan bundan bahsedeceğim. Öncelikli olarak sevk evrakınızı nasıl alıyorsunuz? Hangi gün sevk evrakınızı almaya başlarsınız? Bundan bahsedelim arkadaşlar. Sevk evrakınızı almaya sevk tarihinizden on gün önce, yani on Eylül'de başlayabilirsiniz arkadaşlar. on Eylül'de sizler askerlik şubelerinden veya E-Devlet'ten girdiğinizde askerlik sevk belgenizi alabiliyorsunuz. Peki bu sevk belgesinde neler yazıyor? Sevk belgesinde katılacağınız birlik adı, sınıfınız, yol ve iaşe bedeliniz, en önemli olan katılış tarihiniz, bu gibi bilgiler yazıyor arkadaşlar. Sevk belgenizle birlikte ekstra kimliğinizi de yanınıza alarak askerliğe gidiyorsunuz arkadaşlar. Sevk belgenizi almanız gereken son tarih sevk tarihiniz olan on dokuz Eylül arkadaşlar. Yani on Eylül'den on dokuz Eylül'e kadar mutlaka sevk belgenizi almanız gerekiyor. Katılış tarihiniz ne zaman? Eylül ayında gidecek arkadaşlarımızın katılış tarihleri yirmi bir Eylül ve yirmi iki Eylül arkadaşlar. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelecek. on dokuz Eylül'de sevk tarihi, yani ben on dokuz Eylül'de gitmiyor muyum? yirmi bir yirmi iki Eylül ne alaka? İşte bu sorunun cevabını vereceğiz arkadaşlar şimdi. on dokuz Eylül sizin resmi olarak askerliğe başladığınız tarih. Yani sizler on dokuz Eylül'de resmi olarak askersiniz. Ancak on dokuz Eylül'de katılmanız gerekmiyor arkadaşlar. O sadece askerliğinizin resmiyette başladığı tarih. Sizlerin katılacağınız tarihler yirmi bir ve yirmi iki Eylül. Bunlar da neye göre belli oluyor? Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar, ikamet ettiğiniz yere gideceğiniz birlik sekiz yüz kilometrenin altındaysa bir günlük yol izniniz oluyor. Bu dolayısıyla da cumartesi günü askere katılıyorsunuz. Eğer gideceğiniz birlik oturduğunuz yere sekiz yüz kilometrenin üstündeyse de iki günlük bir yol izniniz oluyor ve askerliğe pazar günü katılmış olacaksınız. Yani yirmi bir Eylül mü yirmi iki Eylül mü sorusunun cevabı sizin olan mesafenizle alakalı. Bu da net tarih olarak zaten alacağınız sevk belgesinde yazıyor olacak arkadaşlar. Sizler sevk belgenizde yazan katılış tarihine göre askere katılabilirsiniz. Şimdi bazılarınız soracaktır. Ben on dokuz Eylül'de gitsem olmuyor mu? İlla yirmi birinde ya da yirmi ikisinde katılış tarihimde mi gitmem gerekiyor?
Arkadaşlar bu sorunun cevabı oluyor. on dokuz Eylül'de de gidebilirsiniz. Ama önce gitmeniz size bir avantaj sağlamayacak. Yani ben on dokuz Eylül'de gittim. Ne yapıyor? üç gün orada avantajım var. üç gün önceden çıkabiliyor muyum? Böyle bir durum söz konusu değil. Sizler on dokuz Eylül'de giderseniz herkesin askerlikten çıkacağı gün siz de çıkarsınız arkadaşlar. Herhangi bir erken çıkış söz konusu değil. Orada gittiğinizde sadece birkaç gün fazladan askerlik yapmış olursunuz. Peki Eylül celbinin çıkış tarihi ne zaman? Arkadaşlar çıkış tarihi şu şekilde hesaplanıyor. Sizin sevk tarihiniz on dokuz Eylül. on dokuz Eylül'den başlayacak şekilde yirmi sekiz gün saydığınızda bu gelecek tarih on altı Ekim olacaktır. on altı Ekim çarşamba günü sizlerin askerliği bitmiş olacak. on altı Ekim çarşamba günü askerlikten çıkıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi on dokuz Eylül'den yirmi sekiz gün saydığınızda on altı Ekim gününe denk geliyor ve on altı Ekim'de terhis oluyorsunuz. Peki benim yemin törenim kaçta ve ne zaman? Bunu nasıl öğrenebilirim? Arkadaşlar yemin törenleri de çıkış tarihinizle aynı gün oluyor. Yani on altı Ekim'de sizin yemin töreniniz de olacak. Yemin töreninin saatleri kışladan kışlaya değişiyor arkadaşlar. Bazı birliklerde sabah onda oluyor, bazı birliklerde on ikide, bazılarında da öğleden sonra iki veya üçte oluyor. Bunlar siz askere gittikten sonra ikinci hafta gibi belli olacak. Yani otobüs bileti alacak, uçak bileti alacak arkadaşlar bu saatlere dikkat etmeli. Çünkü erken saati aldığınızda çıkamazsanız biletiniz yanabilir. Orada benim uçak saatim geldi, bilet saatim geldi, komutanım birkaç saat erken çıkabilir miyim vesaire, öyle bir durum söz konusu değil. Yemin töreninizin olduğu gün törenlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Sonra tekrardan kışla bölgesine gidiyorsunuz. Orada sizlerin çıkış evrakları veriliyor. Eşyalarınızı hazırlıyorsunuz, valizlerinizi topluyorsunuz, kamuflajınızı teslim ediyorsunuz ve sonrasında komutanlarla vedalaşarak son içtimanızı yaparak askeriyeden ayrılıyorsunuz arkadaşlar. Giderken hepinizin aklında olan bir önemli soru da askersel ve akıllı telefon konusu arkadaşlar. Askersel'den başlayacak olursak askersel hattı artık G S M operatörlerinden veriliyor arkadaşlar. Sizler kendi hattınızla beraber G S M operatörünüze gidiyorsunuz. Hattınızı kısıtlı hatta çeviriyorsunuz ve askerlikten çıktıktan sonra da gidip tekrardan normale çeviriyorsunuz. Bu bir seçenek, yani bunu yapmanız gerekiyor diye söyleniyor. Ancak son dönemlerde çok fazla buna dikkat edilmediği arkadaşlar tarafından aktarılıyor. Yani çok fazla artık sivil hattınızla beraber askere gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla sorun olmuyormuş. Bilginiz olsun. Ama bilmek isteyenler için askersel durumu artık tamamen G S M operatörlerinde, oraya gidip hattınızı kısıtlı hatta çevirebilirsiniz. Akıllı telefon konusuna gelecek olursak da arkadaşlar bu kesinlikle esnekliğe müsaade edilen bir konu değil. Akıllı telefon her askeriyede yasak, bilginiz olsun. Akıllı telefonunuzda kesinlikle kapıda içeriye giremiyorsunuz. Herhangi bir şekilde emanet edebileceğiniz bir yerde yok. Zaten telefonunuzu bir ay kime emanet edebilirsiniz? Düşünün böyle.
O yüzden de içeriye girerken eğer akıllı telefonunuz yakalanırsa orada ailenize teslim ediliyor ya da aileniz yoksa da postayla geri gönderiliyor. İçeride yakalandınız diyelim. Burada da çeşitli cezalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden de size tavsiyemiz tuşlu telefonla askerlik yapmanız. Rahat bir şekilde tuşlu telefonla askerlik yapabilirsiniz. Radyo özelliği vesaire varsa da kulaklık götürerek müziğinizi de dinleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Askere giderken en önemli şeylerden biri iç çamaşırlar arkadaşlar. Fanila, don ve çoraplardan adetli bir şekilde götürmenizi öneriyoruz. En az bence beş altı tane kesinlikle olmalı. Çünkü sizler eğitimlerde, içtimalarda vesaire terleyebiliyorsunuz. Bunları da sürekli olarak değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü bedelli askerliklerde genellikle çamaşır yıkama diye bir durum yok. Yani sizlerin çamaşırhane hizmetiniz bulunmuyor arkadaşlar. Genel olarak böyle bir durum söz konusu. Uzun dönemlerde genellikle çamaşırhane hizmeti bulunuyor. İsterseniz elinizde yıkayabilirsiniz ama bu da çok fazla sürdürülebilir değil arkadaşlar. Her gün bunu yapmıyorsunuz. O yüzden de adetli götürmenizde fayda var diyebilirim. Onun yanında yanınızda mutlaka ekstra bazı hijyenik malzemeler de götürebilirsiniz. Islak mendil olsun, kolonya olsun, bu tarz böyle kendinizi temizleyebileceğiniz deodorant olsun, kendinizi temizleyebileceğiniz, hijyeninizi sağlayabileceğiniz malzemeler de götürebilirsiniz arkadaşlar. Tabi bu gibi birçok alacağınız malzeme bulunuyor. Sizler de bu malzemeleri asker kolisi nokta com'dan bakarak satın alabilir veya aklınıza fikir uyandırabilirsiniz arkadaşlar. asker kolisi nokta com'da istediğiniz ürünleri tek bir paket halinde satın alabiliyorsunuz. Orada sizin için hazırlanmış paketler bulunuyor. İstediğiniz adetlerde sipariş edebiliyorsunuz. İsterseniz tek tek de satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani dışarıda her yerde aramaktansa asker kolisi nokta com'da tek bir adresten bir iki gün içerisinde kapınıza kadar teslim oluyor. İstanbul içine bir günde, İstanbul dışına da iki günde kargo ile kapınıza kadar teslim oluyor arkadaşlar. Ve askere yüzde yüz hazır hale geliyorsunuz. Aynı zamanda siz YouTube izleyicilerimize özel olarak da YouTube beş indirim kodu ile beraber anında sitemizde yüzde beş indirim kazanabilirsiniz arkadaşlar. asker kolisi nokta com'dan güvenli alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bedelli askerlikte Eylül celbinden bahsettik. En önemli sorulara yanıt vermeye çalıştık. Sizlerin de ekstra merak ettiğiniz şeyler varsa aşağıda yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın lütfen. Hala kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olmalarını rica ediyorum. Aynı zamanda da videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğeni butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Bizi çok mutlu edersiniz. Desteğiniz videoların öne çıkması için son derece önemli. Hepinizi çok seviyoruz. Şimdiden hayırlı tezkerler olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.